Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir sonraki projede yapacağımız bluz için e, motifler hazırlayacağız. Bu proje için altı tane böyle tam motife ihtiyacımız olacak. altı tane de yarım motife ihtiyacımız olacak. E, kullandığım ipin bir markası yok. İndirimden almıştım, markasını ben de bilmiyorum ama koton bir ip. Tığı da yine üç numara kullandım. O zaman hazırsak başlayalım. Evet, şimdi ilk olarak tam motifle başlıyorum. Tam motife başlarken sihirli halka içine on altı tane ikili trabzanla başlıyoruz. üç tane zincirimi çektim. Bu benim ilk trabzanım. Şimdi sihirli halkanın içine on beş tane ikili trabzan yapacağım. Evet, on beş tane e, ikili trabzanı yaptım. Zincirimle beraber on altı tane trabzanım var şu an sihirli halkada. Sihirli halkamı kapattım. Eğer sihirli halka nasıl yapılır bilmiyorsanız aşağıda linki olacak, detaylı bir şekilde anlattığım videomun. Şimdi artık sıra sonuna geldim. Burada ilk çektiğim üç zincirin tepesine batıp ilmeğimi kaydırıyorum. Artık ikinci sıraya başlayacağız. Burada üç tane zincir çekiyorum ve yine aynı yere, yani zincirin tepesine batıp burada bademler yapacağız. Üçlü bademler. Battım. İlk ikisinden ilmeğimi geçiriyorum. Diğeri tığın üstünde kalıyor. Tekrar alıyorum. Yine aynı yere batıyorum. Şu an dört ilmek var. İlk ikisinden geçiriyorum ve şu an üç tane ilmeğim var. Bunların üçünden aynı anda geçiriyorum. Bademden sonra arada iki tane zincirim var. Tekrar doladım ve artık ilmeklerin arka tarafına batacağım. Aldım ve ilk ikisinden çıktım. Tekrar doladım, aynı yere battım. İlk ikisinden çıktım. Tekrar doladım, aynı yere battım ve ilk ikisinden çıktım. dört tane ilmeğim var tığda. Dördünden aynı anda geçiriyorum. Yine arada iki tane zincirim var. Yine doladım. İlmeklerin arka, arkasına batıyorum. Bakın normalde buradan batıyorduk örerken, şimdi sadece arka tarafına batıyorum. Battım, ilk ikisinden çıktım. Tekrar aldım, aynı yere battım. İlk ikisinden çıktım. Tekrar aldım, yine aynı yere batıyorum.
Yine ilk ikisinden çıktım. dört tane ilmeğim var şu an tığda. İpimi alıyorum ve bu dört ilmekten geçiriyorum. Arada iki zincirim var. Sıra sonuna kadar böyle devam edeceğiz. on altı tane bademimiz olmuş olacak bu sırada. Evet, şimdi sıra sonuma geldim. Burada yine iki tane zincirimi çektim ve ilk yaptığım bademin tam tepesine batıyorum ve burada ilmeğimi kaydırıyorum. Şimdi artık üçüncü sırada şu yuvalarda örmeye başlayacağız. Tekrar ilmeğimi alıp bu araya kaydırıyorum ve burada üç tane zincir çekiyorum. Sonrasında bu sırada artık dörtlü bademler yapmaya başlayacağız. Şöyle tekrar ipimi aldım. Aynı boşluğa battım. Yine bademlerimi yapıyorum. Bu sefer üç trabzanla değil dört trabzanla yapacağız. dört tane trabzanım var. Hepsinden geçirdim ilmeklerini. Arada yine iki tane zincirim var. Bir sonraki araya batıyorum ve yine dört trabzanla bademler yapıyorum. iki, üç ve dördüncü trabzanım. Şu an tığımda beş tane ilmeğim var. İpimi alıyorum ve bu beş ilmekten aynı anda geçiriyorum. iki zincir ve yine diğer boşluğa geçeceğim. Sıra sonuna kadar yine böyle devam ediyoruz. Evet, bu sırada yine on altı tane bademimizi yapmış olduk. En son bademi yaptım. Burada yine iki tane zincir çekiyorum. Ve yine ilk bademin tepesine batıp burada ilmeğimi kaydırıyorum. Şimdi artık dördüncü sıraya geçeceğiz. Dördüncü sırada yine bu yuvalarda örmeye başlayacağız. İlmeğimi yine bu yuvanın içine kaydırdım. Burada dört tane zincir çekiyorum. Şimdi ilk olarak e, şu köşeden başlayacağız. Köşelerde üçlü trabzan kullanacağım. İpimi iki kere doladım, battım ve üçlü trabzanımı yapıyorum. Ve üçüncü üçlü trabzanım. Zincirimle beraber üç tane trabzanım olmuş oldu. Şimdi arada yine iki tane zincir çekiyorum ve yine aynı yuvaya batıp üç tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Evet, ilk köşemizi yapmış olduk. Şimdi bundan sonraki üç boşluğa ikili trabzan yapacağız. üç tane. bir, iki ve üç. Şöyle e, üçlü grup yapacağız ikili trabzanlarla. Bundan sonraki iki boşluğa da aynı işlemi uygulayacağım.
Evet, aradaki üç boşluğa ikili trabzanlarımızı yaptık. Şimdi artık diğer köşeye geçiyoruz. İpimi iki kere doladım. Burada yine üçlü trabzan yapacağım. Köşemizi yapıyoruz. Şimdi ilk olarak üç tane üçlü trabzanımı yapıyorum. Sonrasında iki tane zincirimi çektim ve yine aynı yere üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Evet, ikinci köşemizi de yapmış olduk şimdi. Sıra sonuna kadar böyle devam edeceğiz. Köşelerden sonra üç boşluğa ikili trabzanlar yapacağız. Ee, dördüncü boşluğa yine köşemizi yapacağız. Arada yine üç tane ikili trabzan, köşe ve üç tane ikili trabzan. Sıra sonuna kadar böyle devam edeceğiz. Evet, son ikili trabzanlarımı yaptım. Son boşluğa. Şimdi burada şu çekmiş olduğum dört zincirin tepesine batıyorum ve ilmeğimi kaydırıyorum. Beşinci sırama geçiyorum şimdi. Tam bu noktada üç tane zincir çekiyorum ve hemen bir diğerinin tepesine batıp ikili trabzan yapıyorum. Diğerine battım, ikili trabzanımı yaptım. Şimdi köşeye geldim. Köşede iki tane ikili trabzan yapıyorum. Arada iki tane zincirim var. Tekrar yine aynı boşluğa, yani köşeye iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bundan sonrasında her trabzanın tepesine batıp birer tane ikili trabzan yapacağım. Köşelerde yine aynı iki tane ikili trabzan, arada iki zincir, e, sonrasında yine iki tane ikili trabzanla köşelerimi yapacağım. Aralarda dediğim gibi her trabzanın tepesine batıp birer kere ikili trabzan yapacağız. Beşinci sıramızın da sonuna geldik. Yine son trabzanımı yaptım ve yaptığım ilk üç zincirin tepesine batıp burada ilmeğimi kaydırıyorum ve artık altıncı sıraya geçeceğiz. altıncı sıraya geçerken sayıların tam denk gelebilmesi için, e, bu zincirin olduğu yerde değil bir sonraki trabzanda örmeye başlamamız lazım. O yüzden bir sonraki trabzanın üstüne yine ilmeğimi kaydırıyorum. Burada üç tane zincir çekeceğim. İpimi doladım ve bir tane trabzanı atlayıp bir sonrakine tekli trabzan yapıyorum. Böyle minik minik kutular oluşturacağız. Bu sırada arada bir tane zincirim var ve şu köşeye gelene kadar arada kalan tek trabzanı atlıyorum. Tam köşeye geldim. Burada şimdi iki tane tekli trabzan yapacağım. Arada iki zincir, yine köşeye iki tane tekli trabzan.
İkinci ikili grubumu yaptıktan sonra burada bir tane zincir çekiyorum. İpimi doladım ve ilk trabzanı atlayıp ikinci trabzanın tepesine tekli trabzan yapıyorum. Bundan sonra böyle devam edeceğiz. Arada bir zincir, aradaki bir tane trabzanı atlıyorum. Diğerine tekli trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir tane atladım, diğerine tekli trabzan. Bu sırayı da böyle bitireceğiz. Ee, bir tane atlayıp tekli trabzan yapıyorum. Arada bir zincirle köşelerde iki tane tekli trabzan, arada iki zincir, iki tekli trabzan olarak bu sırayı da tamamlayacağız. Evet, altıncı sıranın da sonuna gelmiş olduk. Ben yine son trabzanımı yaptım. Şu an arada şu çektiğimiz zincir kalacak ve di-, e, direkt diğeriyle birleştireceğiz. Bir tane zincirimi çektim ve bu çek, e, ilk başta çekmiş olduğum üç trabzanın ikincisine batıyorum ve ilmeğimi kaydırıyorum. Bu sırada, e, bir köşeden diğer köşeye kadar arada on tane kutu oluşturmanız lazım. Şimdi artık son sıraya geçiyoruz. Tam bu noktada yine üç tane zincir çekiyorum. İpimi doladım ve şu oluşturduğum kutuya batıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Bu sefer trabzanımın tepesine batıyorum. Oraya da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Kutunun olduğu yere yaptım. E, boşluğun olduğu yere. Bundan sonra her trabzanın tepesine batıp köşeye geliyorum. Geldim. Burada yine iki tane ikili trabzan. Arada iki zincirim var. Tekrar aynı yere iki tane ikili trabzan yapıyorum. Ve köşeyi bitirmiş oldum. Şimdi yine arada zincir olmadan diğer trabzanımın tepesine geçtim ve böyle devam edeceğim. Böyle ilerleyeceğiz bu sırada. Birer tane şu boşluğun olduğu yere trabzan yapacağız. Birer tane de trabzan tepelerine batıp trabzanımızı yapacağız. Köşelerde yine iki tane ikili trabzan, arada iki zincir, tekrar aynı yere iki tane ikili trabzan yapacağız. Sıra sonuna kadar böyle devam edeceğiz. Evet, yedinci ve son sıramızın da sonuna geldik. Burada yine zincirden önceki son araya da battım. Bir tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi bu çektiğim üç zincirin tepesine batıp üçüncü zincirin ilmeğimi kaydırıyorum ve burada bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Böylece tam motifimiz bitmiş oluyor.
E, bu sırada bir köşeden diğer köşeye kadar yirmi yedi tane ikili trabzanınızın olması lazım. Şöyle masada kahverengi olduğundan şöyle bir defterin üzerine koyacağım. Daha net görebilmeniz için. Evet, böylece tam motifimiz bitmiş oldu. Şimdi artık yarım motifin yapılışına geçeceğiz. Evet, şimdi yarım motife başlıyoruz. Yine sihirli halkamı yaptım. Ve ilk üç zincirimi çekiyorum. Zincirden sonra sihirli halkanın içine sekiz tane daha ikili trabzan yapacağım. Evet, ilk sırayı böyle bitirmiş olduk. Sihirli halkanın içine zincirimiz dahil dokuz tane ikili trabzan yapmış olduk birinci sırada. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. Son trabzanımı yaptıktan sonra üç tane zincir çekiyorum ve motifimi e, tersine çevirdim. Burada trabzanların bize göre e, ön tarafına batacağız. Ön taraftaki ilmeğine. Hemen ilkine battım ve yine badem yapacağım. İki tane daha trabzan yapıyorum ve üçünü birlikte alıyorum. Arada yine iki zincirim var. İpimi tekrar doladım ve bana göre ön tarafta kalan ilmeğe batıyorum ve yine üç tane ikili trabzan yapıp sadece yine şu iki ilmekten geçiriyorum. Yine badem yapıyoruz. üç tane ikili trabzanımı yaptım. dört tane ilmeğim var ve dördünden aynı anda geçiriyorum. Arada yine iki tane zincir. Bir sonraki trabzanın yine bana göre ön tarafta kalan ilmeğine batıyorum ve buraya bademlerimi yapıyorum. Yani örgünüzün düz yönüne çevirdiğinizde şöyle gözükecek. Aynı tam motifte olduğu gibi. O yüzden bu sefer ön tarafına batıyoruz. Sıra sonuna kadar böyle devam edeceğiz. Evet, her trabzanın tepesine batarak son trabzana kadar geldim. Şu an sekiz tane badem var bu sırada. Hatırlarsanız ilk başta zincir çekmiştik. Ona da bir tane badem yapıyorum. Yine ilk çektiğim zincirin üçüncüsüne battım. Yine aynı diğerlerinde yaptığım gibi üç tane trabzan çekip son ilmeklerini tutuyorum ve dördünü bir geçirip ve böylece ikinci sıramı da bitirmiş oldum. Şimdi burada dört tane zincir çekiyorum ve yine örgümü ters çeviriyorum. Şimdi artık şu aralarda öreceğiz. Normal tam motifte yaptığımız gibi. Burada yine Dörtlü bademler yapacağız. Evet, şimdi son boşluğa son bademi yaptım. Yine iki tane zincirimi çektim. Burada tekrar ipimi dolayıp şu bir önceki sırada yaptığım bademin tepesine batıyorum. Buraya da bir tane ikili trabzan yapıyorum en sonda. Şimdi artık dördüncü sıraya geçiyoruz. Burada bir tane zincir çekiyorum ve yine motifimi tersine çeviriyorum. Şimdi şu boşluğa, şu araya ilk başta ipimi kaydırdım, ilmeğimi. Burada tam dört tane zincir çekiyorum ve üçlü trabzanlara devam edeceğim. İkinci üçlü trabzanım zincirle beraber bir tane daha yapıyorum. Bu da üçüncü üçlü trabzanım. Şimdi artık diğer araya geçeceğim. Bundan sonraki üç arada ikili trabzan yapacağım. Evet, şimdi ilk aradan sonraki üç araya ikili trabzanlarımı yaptım. Şimdi artık motifin tepe noktasına geldik. Burayı köşe olarak ayarlayacağız. İpimi iki kere doladım ve yine üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Sonrasında yine iki zincirim var. Ve yine aynı yere üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Evet, köşemizi de yapmış olduk. Bundan sonra yine sonraki üç araya ikili trabzanlarla devam edeceğiz. Ve şu son araya yine üç tane üçlü trabzanla bu sırayı bitirmiş olacağız. Evet, şimdi dördüncü sıranın sonunda yine burada üç tane zincirimi çekiyorum ve motifimi yine ters çeviriyorum. İpimi doladım. Şimdi normalde buraya batmamam lazım. Çünkü bu, bu zincirin yuvası. Normal bir örgüde buraya batmamam lazım. Ama burada ilmek arttırmak için, trabzan sayısını arttırmak için buraya bir tane batıyorum. Sonrasında hepsine bir kere batıp öyle devam edeceğim. Köşelerde yine iki tane ikili trabzan, arada iki zincir ve tekrar iki tane ikili trabzanla devam edeceğim. Evet, şimdi artık sıra sonuna kadar geldim. Son trabzana battım. Burada arttırma yapmıştık hatırlarsanız. Şimdi burada da yapacağım. Aynı trabzanın tepesine bir kere daha batıyorum.
Ve artık son çektiğimiz e, zincir kaldı. Onun da e, tam tepesine batıp buraya da bir tane ikili trabzan yapıyorum ve bu sırayı da bitirmiş oluyoruz böylece. Şimdi burada üç tane zincir çekeceğim ve motifimi ters çeviriyorum. Bir kere doladım. Şimdi bakın şurası aslında bu zincirin. Bunu atlıyorum. Bunu da atlıyorum. Arada bir tane e, trabzan atlıyorduk hatırlarsanız ve buna batıyorum. Şimdi buraya tekli trabzan yapıyorum. Arada bir zincir, yine bir tane atlıyorum ve tekli trabzan yapıyorum. Böyle e, köşeye kadar geleceğim. Köşede yine iki tane tekli trabzan, arada iki zincir, iki tekli trabzanla köşeyi bitireceğim. Sonrasında yine birer tane atlayarak arada bir zincirle tekli trabzanlar yapacağız. Evet, şimdi beşinci sıranın sonuna da geldik. Son olarak zincirimi çektim ve son trabzanınız bu zincirin üzerinde olmuş olacak. Yine zincirin üzerine battım. Üçüncü zincire ve son tekli trabzanımı yaptım. Burada üç tane zincir çekiyorum ve motifi tekrar çeviriyorum. Şimdi bu altıncı sırada bu kutulardan, boşluklardan dokuz tane yapmış olmanız lazım. Köşe ile beraber on tane olacak. Şimdi artık son sıraya geçiyoruz. Son sırada hatırlarsanız tam motifte bir tane araya batmıştık, bir tane de trabzan tepesine batmıştık. Şimdi yarım motifte tam şu köşesiyle eşit olabilmesi için biraz daha farklı yapacağız. Şöyle yapacağım. İlk araya battım. Buraya bir tane değil iki tane ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında yine bir sonraki trabzanın tepesine battım. Bir sonraki araya tek trabzan yapıyorum. Tek farkı bu. Böyle devam edeceğiz. Bir tane çift, bir tane tek, bir tane çift, bir tane tek. Yani yine e, şu köşeyi de yaptıktan sonra köşedeki iki tane ikili trabzanı, burada toplam yirmi yedi tane ikili trabzan olması lazım. Bu şekilde devam edeceğiz. Köşeye kadar gelelim. Oradan tekrar anlatayım. Evet, şimdi ben köşeyi de yaptım. Şimdi artık motifin bu tarafına geçiyorum. Yine ilk önce şu baştaki iki trabzanın tepesine batıp ikili trabzanlarımı yapıyorum. Ve ilk araya çift batıyorum.
Şimdi şurada da son arada çift batmış olduk. Ona dikkat edin. Çift bitmeniz lazım. Çiftle başlıyoruz. Çiftle bitiyoruz. Şimdi burada yine aynı. Çiftle başladım. Sonrasında tek batacağım. Çift, tek. Ee, en sona geldiğimde yine çift batmış olacağım. Evet, artık son sıramızın sonuna geldik. Son trabzanın tepesine battım. Artık şu boşluğa iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Ve bir kere daha zincirin tam tepesine batıp buraya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Ve böylece motifimizi bitirmiş oluyoruz. Burada bir tane zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Evet, yarım motifi de bitirmiş olduk. Dediğim gibi altı tane böyle yarım motif hazırlayacağız. altı tane de tam motif hazırlayacağız bluzumuz için. Evet, böylece bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Muhtemelen bundan iki üç gün sonra da nasıl birleştireceğimizi göstereceğimiz videoyu e, atmış olacağım. O zamana kadar belki siz de isterseniz motiflerinizi hazırlarsınız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.